Vazgeçmek delikanlıyı bozar. Benim güzel abim. Vazgeçmek delikanlıyı bozar. Masaldı, masal olarak kaldı. Dinledik, iyi oldu. Zaten umut gerçeğin cenazesini kaldırmaz. Bilirsin, ayrılık için her şey az, aşk için her şey fazlaydı. Geçti. Bir tren, bir vapur, bir şehir, bir masaldı. Üstümüzden geçmesi gereken ne varsa geçti. Önce sarsıldı her şey, sonra yıkıldı. Gönül bu ya, zaten kırılması gereken yerden kırıldı ve yanması gereken yerden alev aldı ayrılık. Kime sarılır insan son nefesinde? Ya Allah deyip doğrul. Çoktur zaten yenilen, yenildikçe kanayan, kanadıkça yenilen çoktur. Her başlangıç aslında bir sondur. Yıldız kayar, güneş doğar. Vazgeçmek delikanlıyı bozar. Benim güzel abim. Vazgeçmek delikanlıyı bozar. Dibine kadar inilir mi yokluğun? İnilir. Delikanlı adam yenilir mi? Yenilir. Aşk bu zaten. Zeytin peynir değil ki, yar bir ekmeğini koy içine ye. Bazen kan doğrarır delikanlının ekmeğine. Kadın bu. Vurdu mu en savunmasız yerinden vurur adamı. Kalp bile kaçacak yer arar kendine. Dedim ya güzel abim, kadın bu. Vurdu mu harbiden vurur. Her şeyi bıraktığını sanırsın ardında. Her şey seni bırakmaz ama. En çok da ağlamak. Ağlamak benim güzel abim. Sünepe bir alacaklı gibi yapışır yakana. Delikanlıyız dedik ya, borcumuz borç. Dökeriz biz de gözlerimizi dilsiz bir köşeye bir gün. Bir gün biz de soğuk bir mevsimde, mesela bir Nisan'da yeneriz yenemediklerimizi ya da yenilip yine çeker gideriz başı dik. Yeni kendimizden eski kendimize, öyle değil mi güzel abim? Öyle değil mi söyle? Sevda dediğin ne kadar yakışırsa adam olana, ayrılık da o kadar yakışır delikanlıya. Sakin göllerin kuğusuyduk. Salınarak suyun yatağında ve okşayarak nilüfer saçlarını gecenin, sonumuzun adım adım yaklaştığını görürdük. Yarılan ekmeğin buğusuyduk. Paylaşılan zeytin tanesinin, yüzümüze saldıran yağmur avanesinin. Biz hep üşüyen burnumuzu avucumuzla hohohlayarak yürürdük. Hiçbir hesabımız yoktu kimseyle. Hiçbir aykırı yanımız, hiçbir yalanımız. Gözüm yaşarıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle.
Biri saksımızı çiğneyip gitti. Biri duvarları yıktı, camları kırdı. Fırtına gelip aramıza serildi. Biri milyon kere çoğaltıp hüzünleri, her şeyi kötüledi. Bizi yaraladı. Biri şarabımızı döktü. Soğanımızı çaldı. Biri hiç yoktan vurdu kafesteki garip kuşumuzu. Ciğerim yanıyor. Yüreğim kanıyor. Solmasaydı gülümüz böyle. Dağlarda çoban ateşiydik. Sarmalayarak acı bir sevda masalını ve hıçkırarak hırçın rüzgarların kavalını, namlunun bağrımıza sinsice sokulduğunu bilirdik. Ceylanın pınara inişiydik. Vedalaşan birkaç damla gözyaşının, tenine kan bulaşan o masum çakıl taşının. Oysa biz dualarımızda hep birbirimizden daha önce ölmeyi dilerdik. Bazı sorumluluklarımız vardı. Hayata ilişkin bazı basit sorularımız, anlaşılır bazı sorunlarımız. Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor. İncinmeseydi gençliğimiz böyle. Birer yolcuyduk, birer yolcuyduk. Aynı ormanda kaybolmuş, aynı çıtırtıyla ürperen birer serçe. Hep aynı kaderde buluşurduk, sevmeye tutuklu gibi. Birer tomurcuktuk hayatın kollarında, birer çiğ damlasıydık bahar sabahında, gül yaprağında. Dedim ya, hiç yoktan susturuldu şarkımız. Yüreğim kanıyor. Lan yüreğim kanıyor. Bitmeseydi öykümüz böyle. Oh. Bir gözlük alacağım ya. Bu, bu. Bizi hasta eder bu yani. Zaten hastayız. Evet. Bir gün bu mahzun sevdadan geriye kalırsa sadece o hüzün kalır. Sen de anladın ki yapayalnızız. Buluşmamız yasak, görüşmemiz uzak. Devrilmiş kadehler gibi dönüyor başımız. Neylersin? Ah gülüm ah. İncinmiş bir sesi vardır yağmurun. Yanaklarına vurduğunda hissedersin ve bir veda sözcüğü saçlarına titreyen bir öpücükle dokunduğunda bu anı dondurmaya yetmez nefesin. Bir film sahnesi gibi akar gider ayrılık. Neylersin? Biz zaten hiçbir romanda kendi hayatımıza rastlamadık. Bütün şarkılar bizi yanlış anlatmıştı ve bütün bulmacalar yarım bırakılmıştı. Tenha sokaklarda üşüyüp durdu sırtımız. Oysa tuttuğumuz balıkları bile yeniden denize bağışlamıştık. Biz hayata dair hiçbir yanlış yapmamıştık. Neylersin?
Biz bu sonucu hak etmedik. Hayır etmedik. Ömrümüz bu talana layık değildi. Bazen acı vurdu, bazen de yağmur. Hiç gülmedi yüzümüz, hiç büyümedi gülümüz. Bizi yalnızca akşamlar kucakladı biliyorsun. Sabaha çıkmayan bir yoldu yürüdüğümüz. Bir gün bu öykünün sonuna gelince ansızın desem ki sana, hoşça kal canım. Unutursun. Mecburen unutursun. Yıldızlar söner, bu aşk da biter. Bazı gün hatırlayınca sessizce ağlarız. Neylersin? Ah gülüm ah. Kekremsi bir tadı vardır gözyaşının. Dudaklarına sızınca fark edersin. İçindeki vurgun aşklar mezarlığında ayrılık ölümden üste yazılınca gideni durdurmaya yetişmez sesin. Bir inme gibi dolanır bedeninde pişmanlıklar. Neylersin? Biz zaten hiçbir sinemaya tam vaktinde yetişemedik. Bütün vapurlar bizden önce kalkmıştı ve bütün biletler biz gelmeden satılmıştı. Boşuna telaşlarda yorduk günlerimizi. Oysa Nuh'un gemisinde bile bize yer kalmamıştı. Ve hiçbir mutluluğa adımız kaydolmamıştı. Neylersin? Biz bu aşkı sürdüremezdik. İnan sürdüremezdik. Kalbimiz bu heyecana müsait değildi. Bize hep acılar kaldı. Bize hep yağmur. Unutmasam bile artık unutur gibi yapacaksın. Ve buruşturup buruşturup attığım kağıtlarda hiç bitiremediğim bir şiir olarak kalacaksın.